Hepinize merhaba. Bu video tüm lise öğrencilerini ilgilendiriyor. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı'nın son yapmış olduğu ikinci dönem sınavları ile ilgili açıklama var ve bu açıklama pek çoğunuza soru işaretleri uyandırdı. Ben bunları birazcık netleştirmek adına sizlerle bazı paylaşımlarda bulunacağım. Biraz soru cevap şeklinde ilerleyeceğim. Umarım faydası olur. Eğer kafanıza takılan ve sormak istedikleriniz olursa bunları da yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca konu anlatım videolarına ve üniversiteye hazırlık ve lisedeki diğer sınıflarla ilgili kaynaklara ulaşmak için de videoları izleyebilir, abone olabilirsiniz. Şimdi sınıf geçme kriterleri nasıl olacak? Sınıfta kalma olacak mı diye bir soru aklınıza gelebilir. Şimdi sınıf geçme kriterlerinde herhangi bir değişiklik söz konusu olmadı. Sunulan tercihlere göre seçim yaptığınız takdirde başarı durumlarınıza yönelik işlemler Milli Eğitim Bakanlığı'nın gene bundan önceki dönemlerdeki yönetmeliğine göre yürütülecek. Bu bakımdan sınıfta kalmanız söz konusu olabilecek, her ne kadar bunu hiçbirimiz istemiyor olsak da not ortalamalarınıza göre. Peki bir diğer soru, proje alıyorsunuz biliyorsunuz bir yıl içerisinde bir dersten olmak üzere, bazen bu 2-3 ders de olabiliyor. Peki bu projenin ödevi notlarımız ikinci döneme aktarılacak mı? Çünkü ikinci dönem notlandırılıyordu. Şimdi burada da şöyle bir karar söz konusu. Eğer siz okuduğunuz okula dilekçeyle başvurmuş ve tercihleriniz doğrultusunda yapılacak ikinci dönem sınavlarına girmeme kararı aldıysanız, birinci dönemde aldıklarınız notlara göre yıl sonuna ilişkin iş ve işlemler tamamlanacağı için size herhangi bir ölçme ve değerlendirme aracı ikinci dönem için kullanılmayacak, bu uygulaması da yapılmayacak. Yani herhangi bir proje ödevi notu karnenizde olmayacak. Peki gelelim bir diğer soruya. Sözlü ve performans ödevlerini yapmak zorunda mıyız? Yoksa o da mı birinci döneme göre mi değerlendirilecek? Evet arkadaşlar, sözlü ve performans ödevlerini yapmak zorunda değilsiniz. Şayet ikinci dönem için herhangi bir not, herhangi bir sınava girme başvurusunda bulunmadıysanız, ancak halen yapma aşamasında olduğunuz çalışmalar varsa bunları tamamlamanız sizin açınızdan katkı sağlayıcı olacaktır. Peki ikinci dönem sınavlarının hepsine mi girmek zorundayız? Evet, burada seçme yapamıyorsunuz, üzgünüm. Yani atıyorum ben coğrafya ve matematiğe girmek istiyorum, diğerlerine girmek istemiyorum. Böyle bir şansım var mı? Hayır, böyle bir şansınız yok. Ya hep ya hiç şeklinde ilerliyor.
Peki ikinci sınava girdim ama notumu beğenmedim. Böyle bir şey var mı? İlk dönemki notum aynı kalabilir mi? Yani ikinci dönem siz coğrafya sınavına girdiniz. İlk dönem 80'di ama ikinci dönem istediğiniz gibi olmadı. İşler yolunda gitmedi. 60 aldınız diyelim. Tabii ki 80'i kullanmak isteyeceksiniz ama maalesef bu olmayacak. İkinci dönem notunuzu kullanmak zorunda kalacaksınız. Peki 12. sınıflar olarak biz niye bu düzenlemeden yararlanmıyoruz? 12. sınıf ikinci dönem ikinci sınav olacak mı? Hayır arkadaşlar, ikinci dönem ikinci sınav olmayacak. Burada diğer şeylerle herhangi bir farklılık yok diğer sınıf seviyeleriyle. Covid-19 testim pozitif çıktı. O tarihe kadar karantinamız var. Ben nasıl dilekçe vereceğim? Bunu da arkadaşlar gene okul yönetimiyle bunu paylaştığınız takdirde size bir sorumluluk sınavı uygulanacak. Daha doğrusu telafi sınavı uygulanacak. O telafi sınavına girmeniz söz konusu olabilir. İkinci sınavlara girmezsem karnemde ikinci dönem notlarım olmayacak mı? Karnenizde ikinci dönem notlarınız dediğim gibi ikinci dönem sınavlarına girmezseniz zaten oluşmayacak. Eğer girerseniz ise sadece ikinci dönem notlarınız olacak. Ben iki tane dersten kalmışım, sınıfa geçiyorum. İki ders için sorumluluk sınavına girmem gerekiyor mu? Şimdi iki ders sorumluluk sınavı başka bir şey arkadaşlar. Sorumluluk sınavı şu. Siz o dersten başarısız olmanız durumunda bu dersi mutlaka vermiş olmanız gerekiyor. Bu dersi de sorumluluk sınavlarına girerek vermeniz gerekiyor. Ortalamayla sınıf geçmişseniz o ayrı ama sınıf geçemeyip bu derslerden sorumlu olarak geçmişseniz o zaman tabii ki sorumluluk sınavına girmeniz gerekecek. Benim birinci dönem notum yok. İkinci sınavlara girmek zorunda mıyım? Şimdi birinci dönem notunuzun olmamasının nedeni ne? Eğer birinci dönem notunuzu siz keyfi olarak sınavlara girmediyseniz zaten orada G olarak gözükecektir. Yani girmedi. Bu da o notun sıfır olması anlamına gelir. Eğer bu durumdaysanız şayet ikinci sınavlara girmek zorunda kısmını bir tarafa bırakırsak girmelisiniz. Çünkü notunuzu yükseltmiş olacaksınız. İlk dönem girmediğiniz bir sınavın değerlendirmesi de yapılmadığı için sizin için olumsuz bir durum söz konusu olacak. Peki arkadaşlar, umarım bu bilgilendirme sizin için faydalı olmuştur. Dediğim gibi eğer kafanıza takılan başka sorular varsa da benimle her zaman iletişime geçebilirsiniz yorumlar kısmından. Hepinize iyi bir dönem diliyorum. Umarım sağlıklı bir şekilde bu yılı tamamlar ve önümüzdeki sene daha normal bir şekilde eğitim öğretiminize devam edersiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.